Merhaba arkadaşlar, yeni kanalımdan ilk videomda sizlerle beraberiz. Şimdi size JohonDere Amerikan yüz beş tanıtacağım. Yaklaş Deniz. Yaklaş yaklaş. Kurt ağzı dediğimiz tabiriyle ara kollarımız var, iki mevcut. Orta ara kolumuz ivli yapılmış, pistonlu değil. Nefola T D tipinden değil. Bu sefer sonra çekimiz mevcut. Çekimiz, yaklaş Deniz. Çekimiz çok şey e, özenerek yapılmış, yani her şey düşünerek yapılmış. Sonra kamerayı alayım Deniz. Dört tane liftomatiğimiz mevcut. Şöyle. Bir, iki. Liftomatikleri de böyle T D serisi gibi ittirme yok. Direkt tak çıkar. Burada bir tane elektrik panelimiz mevcut. İki tane pistonumuz mevcut. Yardımcı kollar. Buradan şanzıman yağı ekleniyor. Sonra arkada başka bahsedeceğim. Bu cam suyu. Ee, burada arka, yani traktörün içini bilmeden kontrol ettiğimiz kaldırma indirme kollar, kolları. Şöyle ön tarafa geçeyim. Lastik ebatlarını size söyleyeceğim. dört yüz yirmi seksen beş R otuz dört çapında lastiğimiz. Ağırlık bir tane tek kullanılmış, elli kilo. elli kilo burada, elli kilo orada. Toplam yüz kilo arkada kullanılan ağırlıklar. Sonra şöyle geçeceğim. Bu çamurluk orijinal değil. Servis yani galeriden geldiğinde şöyle, yani sadece bu yeşil yer var. Burayı sonradan kendimiz alıp takıyoruz. bin, bin liraya taktık bunu. Sonra buradan burada motor yağı ekliyoruz. Bu da yağ, yağdan çubuğumuz, yağ çubuğumuz. Burada bir egzozumuz mevcut. Filtresiz tabii ki de. Depomuz yüz, yüz kırk litre yanlış değilsem. Ee, sonra ön lastik ebatlarımız. Ön lastik ebatlar Michelin lastikler kullanılmış. Ön lastik ebatlarımız da şöyle on üç nokta altmış R yirmi dört. Ee, sonra böyle ön ağırlıklara geçiyorum. Ön ağırlıklar kırk kilo. Ee, iki yüz kilo toplam ağırlığımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ağırlık kullanılmış. Ağırlıklar hepsi kırk kilo. Önde iki aydınlatma var. Çalışma lambaları. Şu, burada da iki tane var. Toplam dört. Yanında sinyal kolları. Onlar zaten pek aydınlatmıyor. Bu sefer size kaporta motorun içini göstereceğim. Bir saniye. Burada bir tane halat var gitmemesi için. Daha kalkıyor çünkü. Burada kocaman bir hava filtremiz var. Hava filtresini her çalışmaya gitmeden önce temizlemeniz gerekiyor. Çünkü motorun sağlığı için şöyle açılıyor. Şöyle çıkıyor. Mesela çıkartayım da. Şöyle işte.
Burada bir akümüz mevcut. John Deere'in kendi orijinal aküsü Strongback. Ee, sonra bu e, klima radyatörü. Bu bu da klima radyatörü, turbo radyatörü. Traktörün kendi orijinal radyatörü de arada şurada bir şöyle. Sonra şurada turbomuz var. Burada antifriz kutusu. Kaputumuz böyle bir şey. Sonra şöyle bir tarafına geçeyim. Bir tane sandık kutumuz mevcut burada. Sandık kutumuz şöyle ters konumlandırılmış ama şöyle gayet iyi, normal büyüklüğü. Şurada bir tane yağ filtremiz var. Şurada mazot filtremiz var. Şurada kurutucumuz var. Şu dinamo. Sonra şöyle gördüğünüz gibi beş yüz beş, beş bin yüz beş. Size bu sefer de içeriği tanıtacağım. Eğer hatalarım olursa kusura bakmayın lütfen. Bildiklerimi anlatıyorum. Bildiğim kadarıyla anlatıyorum. Şöyle size içeri geçeyim. Ön düzenekten başlayayım. Şöyle buradan direksiyonu kaldırıp indirme, indirme var. Şöyle bir ibremiz mevcut. Kontağı aşağıda. Kontağı böyle açtık mı? Şu oluyor. Ee, sonra ileri geri şatılımız mevcut. Ben bu şatılı çok sevdim. Yani çok kullanışlı bir şatıl. Bu, bunlar sinyal kollarımız. Böyle sağ, böyle sol. Şurada bir tane dörtlümüz mevcut. Bu kornamız. Yani kornası kötü konumlandırılmış ama bilmiyorum. Mesela şurada olsa daha iyi olurdu. Hoş olurdu. Ferson iki gibi. Massey Ferguson. Bu cam sileceklerimiz şöyle. Bunlar da böyle parkımız, böyle farımız, böyle kısa, böyle uzun. Pardon, böyle kısa, böyle uzun. Sonra sağ e, üst tarafa geçelim. Şöyle klimamız mevcut. dört kademe. bir, iki, üç, dört. Sıcağı buradan ayarlıyoruz. Sıcak soğuk şeyleri farklı. Şuradan da klimamız açılıp kapanıyor. Burada bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane şeyimiz var. Ee, altı tane havalandırma girişimiz var. Şurada bir tane güneşliğimiz var. Güneşlik de iyi olmuş. Hoşuma gitti. Şurada bir tane aynamız var. Sonra sağ tarafımıza geçelim. Bu vites farklı bir vites. Kontağımızı kapatalım. Şöyle şimdi şu anda o şöyle P'deydi. Şöyle P'deydi. Böyle bir, iki, üç, dört. Ama bu mesela nasıl diyeyim? bire takıyoruz, bir buçuk oluyor mesela. Buçuğu da var bu. Böyle buçuk. Böyle de tavş böyle tavşan, böyle kaplumbağa. Vitesi pek hoşuma gitmedi. Burada iki tane hidro, yani dört tane hidrolik çıkışımız var. İki tane, yani toplam burada iki tane kol var. İki iki. Şöyle.
Mesela şöyle bir özellik de var. Böyle yapıyoruz. Böyle mesela. Böyle mesela diyelim damperimizi kaldırıyoruz. Böyle yapıyoruz, durdurur. Durdururuz. Şöyle yapalım. Tekrardan. Burada bir çift çeker kolumuz mevcut. Çift çeker. Otomatik değil maalesef ki. Burada parmak gazımız mevcut. Çok kolay. Çok kolay bir şey var. Çok yumuşak. Çok sevdim ben bunu. Burada kol ayarımız var. Şöyle kollarımızı ayarlıyoruz. Mesela bu hani mesela N H'lerde olduğu gibi hani sağ, bu sağ, bu sol tarafta. Bu şey ayarımız. Bu liftomatiğimiz, liftomatik. Şurada bir hassasiyet var. Nasıl açacağız? Heh, şurada şu hassasiyet böyle. Hassasiyeti buraya konumlandırmışlar. Şöyle. Mesela kaldırma indirme hızı bu. Bu da yükseklik ayarı. Böyle bir gizli bir yere konumlandırmışlar. Ben çok sevdim. Yani ayak altında değil. Böyle bozulma imkanı yok. Ben çok sevdim. Bu çok güzelmiş. Böyle elimizi koydum. Çok da rahat. Şurada kuyruk mili devre dışı devreye koyma. Şöyle devrede, şöyle devre dışı. Bu da yedi yüz elli. Şöyle beş yüz kırk. Böyle beş yüz kırk ekonomi. Pardon. beş yüz kırk e, ekonomi. beş yüz kırk düz. Böyle burada var. Bunu ben de henüz, bu da hassasiyet yanlış değilsem. Bu da hassasiyet. beş tane hassasiyetimiz var. Burada bir tane çakmaklığımız var. Çakmaklı on iki volt. Şurada bir teybimiz var. Teybimiz çok kaliteli bluetooth'lu bir teyiptir. Bu döner lambamız. Bu ön çalışma lambalarımız. Bu arka çalışma lambalarımız. Şurada küçük bir aydınlatma var gece için.